Şimşek. Oo oo va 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 va. Of ne müdahale be. Çok hızlı, çok hızlı. Ben de maçlarda böyle pas atıyorum ya gerçekte. İnanılmaz hızlı atıyorum, gaza geliyorum. Koşun. Maksat koşturmak. Hop, orayı bildik hocam. Rabiot. Rabiot ne yapıyorsun? Çekti topu. Attı. Matuidi. Baktı köşeye. Nefis bir gol. Yakında burada böyle FIFA gol sevinçleri yapmaya başlarsam şaşırmayın ha. Şuradan falan genişten gelip atlarım falan buraya. Böyle bak. Allah! Attı golü! Attı golü, attı! Golü attı! Lan! Lan Allah! Ah! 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 Dur lan, gol yiyeceğim. Joystick nerede? Ah! Ah! Yemedim. Ah! Ah! Bana sevmek haram. Ah! Oynamıyorken atarsınız anca. Anca oynamıyorken atarsınız. Yalnız pasa gel. Lucas. Lucas. Aa, lava çekemedim. Lucas gitti geri aldı. Bu gol benim dedi Lucas. Sıyrıldı. Baktı. Lucas. Aa, direkten döndü lan. Aa, İbrahimovic. Aa, kaleci Neuer. Olacak şey değil.